Merhaba, ben Tayyar Işıksaçan İşkolik'tesiniz. Bugün Iceberry Global kurucusu Erçin Erkmen'i ağırlıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk Tayyar Bey.
Şimdi Iceberry böyle bir yabancı bir şey gelse bile, isim olarak gelse bile aslında franchising'leri olan geniş bir ürün ağı, değil mi?
Çok doğru söylediniz. Evet.
Birazcık bahseder misin bize?
Şöyle Iceberry Türkiye olarak 3 ülkede 14 ilde 36 tane şubemiz mevcut. İstanbul'da da 4-5 tane şubeye sahibiz. Aynı zamanda çok da yaygın. İşte Fatsa'dan Marmaris'e, Batman'a kadar birçok lokasyonda başarıyla hizmet veren birçok franchise bayisiyle hizmet sektöründe yıllardır yer alan bir firmayız.
Nedir ürün muhteviyatı Erçin?
Ürünlerimiz özellikle frozen yoğurdun ilk temsilcilerindeniz. Biliyorsunuz %100 doğal, içinde hiç katkı maddesi olmayan gayet doğal bir ürün. Bununla birlikte waffle var. Bubble tea var, son 2 yıldır ciddi anlamda patlayan bir ürün. Bubble tea yine ürün gamımızın içinde var. Konseptimize göre değişen kahve grubunda da çok iddialıyız. Özellikle Iceberry Cafe Bistro'larımız var. Burada da kahve menümüz bütün global rakipleriyle yarışabilecek kalitede İtalyan çekirdekleriyle harmanlanan ürünlerle servis ediyoruz.
Franchising sistemi nasıl yürüyor?
Franchising sistemimiz şöyle, yani aslında sektörde ciddi anlamda farklılaşan bir yapımız var. Ya, ürünlerimiz için öncelikle bir ustalık gerektirmiyor. Dolayısıyla bizden marka, isim almak isteyen yatırımcı adaylarının böyle bir tecrübesi olup olmadığına bakmıyoruz işin açıkçası. Çünkü A'dan Z'ye bütün eğitimi veriyoruz. Aynı zamanda merkeze de çok bağlı. Özellikle bayi yöneticisi arkadaşlarımız Iceberry merkezden ciddi anlamda destek veriyor bayilerimize. Dolayısıyla herhangi bir ustalık ya da hizmet sektörü tecrübesi istemiyoruz. Ama bununla birlikte çok seçiciyiz lokasyon bazında. Şu anda geldiğimiz durumda da sizin de takdiriniz çok kira rayici denen kavramın ucunun bucağının kaçtığı, doğru lokasyonu bulmanın çok çok önemli olduğu bu rekabet sisteminden dolayı. Bunu da uygun fiyatları bulmanın oldukça zorlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Bizim için birinci kriter doğru lokasyonda doğru marka karmasıyla ticaret yapabileceğimiz alanlar. Bir yatırımcımızın böyle bir aday emlağı olduğunda ya da böyle bir niyeti olduğunda biz onun adına da aday emlak arayabiliyoruz. Bizimle iletişime geçiyor. Daha sonra iki etaplı bir görüşme sistemimiz var. İlk etapta bu yatırımcımızın ekip çalışmasına yatkın olup olmadığı, aynı zamanda yenilikçi ve dinamik bir firmayız. Yenilikçi ve dinamik olup olmadığını karşılıklı test ediyoruz diyaloglarımızda. Daha sonra dükkan aşamasına geçiyoruz, lokasyon aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada da özellikle bizim lokasyon danışmanlarımızla birlikte ciddi bir eleme sisteminden geçirip doğru dükkanı bulursak da o franchise sisteminin bir halkası olarak bünyemize alıyoruz yatırımcı adayımızı.
Alanın en düşük metrekare şeyi nedir? Ölçüsü nedir? Ne kadarlık bir alana ihtiyaç var?
Şöyle söyleyeyim, 4 konseptimiz var bizim. Iceberry Corner için 6 metrekareye kadar düşürebiliyoruz bu ihtiyaç olan metrekareyi. Bu Iceberry Corner 6 ile 12 metrekareye kurguluyoruz. Iceberry Bubble Shop var. Az önce bahsettiğim gibi Bubble Tea ürününün ciddi anlamda patlamasıyla bünyemize dahil ettiğimiz ve satışının önemli bir hedef haline geldiği bubble shop'larımız var. Onlar 20 ila 40 metrekare. Butik kafelerimiz var. Bunlar 70 metrekare, 100 metrekareye kadar, 40 ile 100 metrekare diyebiliriz. O alanlara ihtiyaç duyan organizasyonlar. Son olarak Iceberry Cafe Bistrolarımızda onlar da 100 metrekare üstü 350-400'e kadar çıkan metrekarelerde hizmet veren alanlar. Dolayısıyla aslında metrekare ile ilgili çok geniş bir yelpazede doğru lokasyonda oldukça dükkan alabiliyoruz.
Bir ölçüye sıkışmıyor aslında, değil mi yani?
Evet.
Peki çarşı, pazar, ana cadde, köşe başı, ilk tercih mesela şimdi alışveriş merkezlerinde orta gezilen alanların içlerine mesela yerler yapmaya başladılar. Ki doğru yapmaya başladılar.
Doğru.
Çünkü o alanlar sadece oturma ve bank alanı olarak kullanılıyordu ama şimdi mesela bir iki standla hareketlendiriyor oraları. Buralardaki tercihler nasıl?
Ya şöyle söyleyeyim, yani her alışveriş merkezinden başlayayım istiyorsanız. Her alışveriş merkezinin kendine ait bir dinamiği oluyor. Örnek veriyorum, bazı alışveriş merkezlerinde zemin katta organizasyonlar yapılıyor. Siz de görmüşsünüzdür hafta sonlarında işte yüz boyama, tiyatro vesaire gibi etkinlik alanı oluyor.
Etkinlik alanı olarak var.
O etkinlik alanı olarak kullanılan alan bizim için öncelikli hedeflerden biri oluyor. Daha sonra food court oldukça beğendiğimiz bir kat. Orada da konumlanabiliyoruz alışveriş merkezi için. İkinci ve üçüncü katlar işte bu ev tekstil, erkek giyim gibi katları çok fazla hedeflemiyoruz işin açıkçası. Dolayısıyla bu iki kat olarak söyleyebilirim alışveriş merkezi için. Ama cadde mağazalarında bizim öncelikli aradığımız sirkülasyon akşam 6 sonrası ve hafta sonu sirkülasyonu. İnsanların daha fazla tüketime odaklandıkları, çünkü bizim ürünümüz biraz da keyif ürünü. Dolayısıyla tüketime odaklandıkları, rahat zamanlarında keyifli zaman geçirdikleri alanlarda konumlamaya çalışıyoruz dükkanlarımızı. Bu da dediğim gibi akşam 6 sonrası ve hafta sonu yoğun olan caddelere denk geliyor.
Peki Erçin, bu diyelim ki bizi izleyen ve ya bir iş kolu arıyordum kendime, elimde de bir kapitalim var, yatmasın bankada, ben bunu bir ticarete değerlendireyim diyen insanlar için
Hı hı.
fiyat skalası 3 aşağı 5 yukarı ne kadarlık bir yatırım gerektiriyor? Yatırımcının cebinde ne olmalı ki siz de masaya oturup markanın franchisingini alabilsin ve bir ticaret hayatına başlayabilsin?
Çok güzel sordunuz Tayyar Bey. Şimdi şöyle, öncelikle aslında sorunuz da cebinde olmasını biz de talep ediyoruz aslında. Sizin sorunuzun içine cevabı yatıyor. Kredili, işte borçlu gibi iş kurgularıyla çok fazla ilerlemek istemiyoruz. Dolayısıyla cebinde hazır bir parası olması bizim için birinci kriter. Önce onu söyleyeyim. Daha sonra bu skala az önce bahsettiğim gibi 4 konseptimizin metrekarede olduğu kadar yatırımda da yatırımcı adayımıza ciddi bir seçenek imkanı sunuyor. Yani işte corner'dan bahsettik. Iceberry Corner'ları 450 bin 500 bin bandına kurarken kafe bistrolarımızı 1,5-2'ye kadar çıkabilecek bir oranda maliyet diyoruz, fiyat diyoruz. Tabii sizin de takdiriniz, hani son dönemdeki bu fiyat iniş çıkışları anahtar teslim, anahtar teslim.
Bu rakamlar anahtar teslimi rakamlar mı? Çok yüksek bir rakamlardan bahsetmiyorsun ama.
Yok tabii, tabii, tabii. Yani o,
Yani özellikle kafe tarzı bir yer için rakam çok makul bir rakam.
evet. Yani işte Tayyar Bey, hani bizi de biraz ayrıştıran bu oluyor işin açıkçası. Yatırımcıdan ilk etapta işte ne kadar parası varsa alalım, bu operasyon sürdürülebilir ya da sürdürülemez bakmayayım tarzından ziyade ilk baştaki karımızı biz de minimize ediyoruz. Daha sonraki dönemde para kazandıkça bizden aldığı ürünlerle biz bu karımızı maksimize etmeyi hedefliyoruz. Bu da yatırımcı için büyük avantaj oluyor. O kar etmeyi ne kadar istiyorsa biz ondan iki kat daha fazla istiyor oluyoruz. Çünkü hali hazırda büyük bir organizasyona sahibiz. O anlamda dediğiniz gibi yatırım bedellerimiz oldukça makul.
Lokasyonu beğendik, para konusunda anlaştık. Sonrasındaki birlikteki yol arkadaşlığımız nasıl devam ediyor?
Bunu da hemen anlatayım. Lokasyonu bulduk. Dediğimiz gibi emlak lokasyon danışmanlarımız bu emlağı pozitif yönde puanlamasını yaptı. Daha sonra bir mimari projesi aşamasına geçiyoruz. Bu mimari proje kısmında da aslında yatırımcıyı tamamen işin dışında bırakmıyoruz. Yatırımcı ile birlikte bir mimari proje çiziyoruz. Oradaki bütçesine doğru orantılı bir şekilde ana hatlarını korumak kaydıyla bir mimari proje çiziyoruz. Daha sonra bunun mimari uygulama kısmı geliyor. Mobilyası, aydınlatması, boyası, yerleri vesaire, tente gibi birçok uygulamayı.
Bunların hepsi tek elden çıkıyor değil mi?
Evet.
Yani ben aldım burayı mavi yapmak istiyorum dersem yapamıyorum.
Yok, hayır. Tabii.
Okey.
Yani mimari projeye kesinlikle bizim için evet kırmızı çizgi, mimari projeye kesinlikle uyması gerekiyor.
Uyulması gerekiyor. Okey.
Tabii orada karşılıklı fikir alışverişleri de çok açığız. Birlikte öğrenen, birlikte büyüyen bir organizasyonuz. Dolayısıyla oradan gelen bilgileri de kendi ekibimiz içinde elekten geçirip bizim faydamız olacakları alıyoruz. Mimari uygulamayı yaptık. Mimari uygulamayı yaptıktan sonra ekiplerimiz geliyor. A'dan Z'ye bir eğitim aşaması oluyor. Eğitim aşamasını bitirdikten sonra da ilk ticari gününde artık franchiser'ımız olan yatırımcımızla birlikte dükkanımızı açıyoruz. Ticaretimize başlıyoruz. O satışı yapıyor. Biz ona yine hala destek oluyoruz. Daha sonra bir franchise bayi yöneticisi atıyoruz tarafına ve birlikte ticaretimize devam ediyoruz.
Peki şimdi lokasyonlarda tabii özellikle iş yapan alanlar için söylüyorum. İşte mesela İstanbul'un Levent bölgesi, Şişli bölgesi, Mecidiyeköy, Taksim, Beşiktaş, yani İstanbul alanından vereyim. Bunlar aynı lokasyona iki ayrı dükkan, hani ayrı ayrı yerlerde olmak üzere ya da mesafeleri olmak üzere buna müsaade ediyor musunuz? Yoksa ya biz Şişli'ye girdik, Şişli'de bir tane var. O yüzden ya Osman Bey'e düşünün ya Mecidiyeköy'e düşünün. Hani iki ayrı farklı alana yaymak üzere mi? Yoksa ya var arada işte bir mesafe şeyi var mı?
Ya şöyle söyleyeyim Tayyar Bey, yani bölgesel anlamda bizim bölge korumamız çok çok önemli. Bayimizle sıcak ilişkilerimizin devam ediyor olması, bir de 13 yıldır bu işi yapıyoruz. Dolayısıyla bayiyle ilişkilerimize zarar gelmesi en büyük korkumuz.
Mümkünse o bayiyi zaten para kazanıyor çoğu. İkinci işte örnek veriyorum Levent'teki ikinci lokasyonunda mevcut bayimizin açmasını öneriyoruz ve bu noktada birlikte beraber bir çalışma yapıyoruz. Ama yok o açamadı, bölgede kaldırıyor. Tamamen oradaki değerlendirme neticesinde mevcut hazırdaki bayimize zarar gelmemek kaydıyla verebiliyoruz.
Erçin, şimdi yer bulduk, yatırımcıyı da bulduk. Ama Türkiye'deki hizmet sektörünün en büyük sıkıntılarından bir tanesi personel sıkıntısı.
Çok doğru söylediniz.
O çözümü nasıl gerçekleştiriyoruz? Orada sizin yatırımcıya desteğiniz ne alemde ya da yatırımcının elinde bir 3-5 kişisi var, sizin uyguladığınız bir eğitim sistemi var. O nasıl dönüyor?
Şimdi o çok iyi bir noktaya değindiniz. Aslında hizmet sektörünün, hani bizi izleyen yatırımcı adayları varsa da bunu öngörüp de böyle bir karar almalarını öneriyorum ben de. Bu hizmet sektörünün en önemli unsuru personel. Her yerde olduğu gibi. Burada bizim yapabildiğimiz en önemli şey insana bağlı kalmadan ürün üretebilme. Yani hazırlaması çok kolay ham maddeler gönderiyoruz. Bu ham maddelerle 2 günlük eğitim sonucunda 20 yaşındaki arkadaşlarımız da aynı kalitede ve aynı standartta ürün çıkarabiliyor.
Güzel.
Yani bu bir parça koruyabildiğimiz bir unsur ama merkezden personel anlamında desteklemek maliyet anlamında da bayiye büyük külfet olacağı için genelde lokasyon bazlı çözüyoruz personel ihtiyaçlarını.
Peki uzun soluklu bir yol açtık. Fakat hani başınıza da gelmiştir mutlaka.
Değil mi?
O lokasyonda beklediğimiz şeyi alamadık.
Hı hı.
Etkiyi alamadık. Orada çözüm üretmek açısında ya da içindeki mevcut sorunu aşabilmek adına yine size döndüğünde yatırımcı oradaki cevaplamanız ya da işte çözümü üretmeniz konusunda neler yapıyorsunuz?
Yani şöyle ilerliyoruz. Tabii yaşadık bunları. Pandemi özellikle bizim için çok ciddi bir krizdi.
Yani çok büyük sıkıntılı bir dönem geçirdik.
Evet. Çok ciddi bir krizdi. Ama bazen dediğiniz gibi teorideki, tabii tecrübemizle biz bunu çoğu zaman ayırt edebiliyoruz ama teorideki iş planıyla pratikteki iş planı örtüşmeyebiliyor dediğiniz gibi. Orada biz zaten her aşamasında bayinin cirolarına, satış oranlarına hakim olduğumuz için öngörülebilir bir hayal kırıklığı oluyor bu bize. Bu durumda öncelikle bayinin lokasyonunu taşıma yoluna gidiyoruz. Alternatif bir yer varsa oraya doğru taşıyoruz. Ama bu dediğim işte bir yıllık bir süreçten bahsediyorum. Hızlı şekilde karar verilebilecek bir yatırım değil tabii bu sektör.
Zaten o süreci de görmek lazım. Çünkü makul bir süre bir yıl.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onun sonunda ya belli bir başka bir lokasyona taşımayı öneriyoruz. Bu işi yapmak istemiyor. Böyle şeyler de oluyor. İşte ailesinde sağlık sorunları oluyor vesaire oluyor. O durumda devirle ilgili de el değiştirmesi konusunda da ciddi anlamda bir destek oluyoruz. O konuda da önünü açıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, sistemimiz içinde yer alan bütün bayilerin en mutlu şekilde nasıl çalışıyorsa o şekilde çalışmasını, mutlu olmadıkları noktada da bizimle çalışmamaları bizim birinci tercihimiz.
Dolayısıyla onları önden öngörüp ona göre hareket, aksiyon planları hazırlıyoruz.
Türkiye'deki hem ekonomik şartlar hem ülkenin içinden geçtiği süreç göz önüne alınırsa franchising sistemi sağlıklı yürüyor mu?
Yani Tayyar Bey şöyle söyleyeyim, yani biraz iddialı olacak ama hani Türkiye'de son dönemde sağlıklı işleyen pek bir çark olmadığı gibi franchise sektöründe de böyle sıkıntılar oluyor. En büyük karşılaştığımız sıkıntı bir tane perakende noktasının olmasını fırsat bilip bunu franchise yoluyla başkalarını da bu sistemin içine almak isteyen tekil yatırımcılardan kaynaklı çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani burada yatırımcı adaylarına şunu söyleyebilirim. Özellikle markanın uzun yıllar içinde başarı oranlarına bakıyor olmaları çok çok önemli. Çünkü franchise ile perakendecilik birbirinden tamamen farklı iki iş planı. Yani biz Iceberry merkez olarak perakende elimizi sürmüyoruz. Buna rağmen geniş bir kadro olmamıza rağmen ciddi anlamda zaman ve efor sarf ediyoruz franchise sistemini diri tutabilmek için. Yani en önemli sıkıntı franchise sisteminde aslında perakendecilikle franchise vermenin birbirine karıştırılıyor olması, iki farklı organizasyon olduğunu unutuluyor olması, buna ait bir altyapısı olmamasına rağmen franchise vermesi firmaların.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerin için, geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum Tayyar Bey.
Efendim Iceberry Global kurucusu Sayın Erçin Erkmen'i ağırladım programda.
Çok sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.